Merhaba, Sır ve Mana Kapısı'na hoş geldiniz. Bugün zamanın bambaşka bir yüzüne bakıyoruz. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Bu içerik hoşunuza giderse beğenerek ve yorum yazarak destek olabilirsiniz. Ve hala Sır ve Mana Kapısı'na katılmadıysanız abone olarak bu yolculukta hep beraber ilerleyebiliriz. Şimdi saatimize bakmayı bırakalım ve kendimize şu soruyu soralım. Zaman gerçekten ileri mi gidiyor? Yoksa bu sadece bizim sandığımız bir şey mi? Hepimiz zaman ileri gider, sabah olur, akşam olur, dün geçmişimiz, yarın ise geleceğimiz diyerek büyüdük. Ama kuantum fiziği bize dur bakalım, bu kadar da basit değil diyor. Yani zaman çift yönlü olabilir de biz mi onu tek yönlü zannediyoruz? Ya da öyle sanmak daha mı kolay geliyor bize? Şimdi bir top hayal edelim. İki kapı var. Top ya sağ kapıdan ya da sol kapıdan geçecek. Ama elektronlar için durum böyle değil. Eğer bakmazsak aynı anda iki kapıdan da geçiyor. Bu zamanın tek yönlü işlemediğini gösteren ilk ipucu. Çünkü aynı anda iki şeyin olabilmesi bizim klasik önce ve sonra algımızı alt üst ediyor. Ama elektronun hangi kapıdan geçtiğine odaklanırsak bir anda her şey değişiyor. Elektron artık sadece bir kapıyı seçmiş gibi davranıyor. Bu ne demek? Gözlem yapmak, yani bakmak zaman çizgisini belirliyor. Zaman sen izlemeye başladığında şekilleniyor. Şimdi delilik gibi geliyor ama anlatacaklarım gerçekten inanılmaz. Parçacığın geçmişteki davranışları gelecekte yapılan bir ölçümle değişebiliyor. Bunun adı geriye dönük nedensellik. Sanki zamanı ileri değil, geride sarabiliyorsun. Bazen de zaman hiç ortaya çıkmıyor. Belki de zaman yok bile. Peki biz zamanı neden hissediyoruz? Belki de zaman sadece bizim büyük dünyamıza özel bir şey. Bir oyunda skor tablosu varsa oyun daha anlamlı oluyor. Zaman da bizim için böyle bir skor tablosu gibi olabilir. Sadece olabilir diyoruz, var diyemiyoruz. Çünkü gözlemci yoksa zaman da yok. Ne zaman ne de gerçeklik sabit değil. Sadece sen baktığın anda ortaya çıkıyor. Bir bilgisayar oyunundasın. Sen oyuna girene kadar dünya orada ama hareket etmiyor. Sen karakteri kontrol etmeye başladığında zaman işlemeye başlıyor. Yani her şey hazır ama hareketsiz. Play tuşuna basmadıkça zaman akmıyor. Tıpkı kuantum evreni gibi. Olasılıklar var ama sen harekete geçmeden hiçbiri yaşanmıyor. Zaman senin tuşa basmanla başlıyor. Yani kuantum evreni sen bakınca başlıyor, sen karar verince şekil alıyor ve evet, bazen ileri gitmiyor. Zaman dışarıda duran bir şey değil. Zaman seninle birlikte yazılan bir hikaye.
Sen gözlem yaptıkça hikaye ileri gidiyor. Ama perde arkasında her şey aynı anda olabilir. Sen bakınca sahne başlar, sen karar verince şekil alır ve bazen en küçük ölçekte ilerlemek tek ihtimal değildir. O halde zaman dışarıda duran bir cisim değildir. Seninle birlikte yazılan bir hikaye. Sen gözlem yaptıkça hikaye ilerler, perde arkasında olasılıklar sessizce bekler. Peki bunları bilmek bana ne kazandırıyor? bir. Nereye bakarsan onu büyütürsün. Kaygı, sevgi, çözüm, başarı. iki. Niyet eşittir seçim eşittir gerçeğe dönüşmesi. Yani geçmişe bakışını değiştirirsen bugünün de değişir. Üstelik bu sadece lafta kalan bir şey değil. Zaman geriye gidiyorsa geçmişte hoşuna gitmeyen şeyleri değiştirmek bugünü değiştirmek anlamına da geliyor. üç. Gelecek kaygısı yerine olasılık pazarlığı. Zaman madem çift yönlü olabilir, o zaman A planı olmazsa B'ye akalım. Zihni kilitlemeyelim. dört. Zamanın ne olduğunu anlayıp her şeyin an olduğunu fark edersek tüm hayatımızı başka bir yöne kanalize edebiliriz. Yani alışıldık akış yerine yeni sıralamalar. Zaman hep ileri giden bir nehir değil, bakışın ve niyetinle yön değiştiren bir akış. Bakışını değiştir, hikayen değişsin.